Selamünaleyküm arkadaşlar. Bahçeme kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz şükür Allah'a iyiyiz arkadaşlar. İyiyiz ki Rabbim izin verdi. Bugün ekimler dikimler yaptık. Allah'a bin şükür. Sizler nasılsınız? İlkbaharda yağmur yağdığı zaman köylerde bir dakika boş geçmez arkadaşlar. Ya tarlada ya bahçede muhakkak ekilecek, dikilecek bir şeyleriniz vardır. Bugünkü videoyu açtığım güzellik yabani kızılcık arkadaşlar. Bu kadar güzel çiçekleri var. İlk bakışta kar topu bile zannedebilirsiniz. O kadar güzel. Yıldız yıldız çiçekleri var. Bunun da ıhlamurumsu bir kokusu var arkadaşlar. Hava açık olduğu zaman üzerinde vızır vızır arılar geziyor. Çok güzel. Olduğu yeri güzelleştiriyor. Keşke böyle güzelliklerin ömürleri biraz daha uzun olsa arkadaşlar. Bu da artık açmasını tamamladı. Bence şimdiden sonra artık dökülme aşamasına girer. Her yıl bu mevsimde şöyle 15-20 gün bir ay buraları güzelleştiriyor böyle. Arkadaşlar bugünkü hava yine dünkü gibi aynı. Ara ara çisil çisil yağıyor. Serin 12 ile 14 derece arasında. Bize de tabii bu havalarda çalışmak düşüyor arkadaşlar. Bugün neler yaptım? Bugün yine ektim diktim arkadaşlar. Doğru düzgün içeri giremedim. Size yaptığım işleri göstereceğim şimdi. Yağmur yağdığı zaman köylerde ya tarlaya inersin ya bahçeye inersin arkadaşlar. Ya tohum atarsın ya fide dikersin. Evde oturmak yok. Ama çamurlanıp ıslanıp üşüyüp sıcacık evine girdiğin zaman işini yapmanın huzuruyla şahane duygular hissedersin. Şimdi size ektiklerimi göstereyim. İlk önce ayağımın altındaki sukulentleri kaldırdım arkadaşlar. Böyle masalara koydum, taşıdım. Birini lavabonun üstüne, birini masaya.
Böyle yola paralel, yoldan geçerken gözümün önünde olacak şekilde bunları buraya masanın üstüne getirdim arkadaşlar. Bir bölümünü de yan tarafa. Daha önce size göstermiştim. Tesbih ağacı arkadaşlar. Aynı saksıda aslan ağzı bitmişti. İkisini birlikte buraya geçen gün gömdüm. Gayet güzel duruyor. Bu havalar tohum ekmek için, fide ekmek için bulunmaz arkadaşlar. Çünkü ektiğiniz sıcak olmuyor, güneş olmuyor, bayılmıyor. Sağlıklı duruyor. Ben de bugünleri değerlendiriyorum. Benimle birlikte bir değerlendiren de var. Pikachu yine peşimde ve en kıymetli sukularımın üstünde. Allah'tan hafifler de her gezdikleri yer devrilmiyor arkadaşlar. Kırılsa devrilse, kırılanlar da oluyor tabi de. Artık ne yapacağım? Kedi senin, çiçek senin. İkisini de seviyorsun, idare ediyorsun. Bunlar lavabonun eteklerindeki güzellikler arkadaşlar. Hüsnü Yusuf gülümü bastırdı. Ama bunun yakında mevsimi geçer, tohumlanır. Tohumlarını alırız, kırarız. Gül hayatını yaşamaya devam eder. Buraya arkadaşlar bu lavabonun üstüne gazanyaları getirmiştim ya. Baktım çok gölge, onlara göre hiçbir yer değil. Gazanyaları aşağı aldım. Onları yere ekeceğim arkadaşlar ama fırsat bulabilirsem. Emin olun içeri giremiyorum. Yaptığınız iş gözükmüyor. Pıt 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 ama zaman akıp gidiyor. Gazanyaları aşağı indirdim. Onun yerine ayağımın altındaki sukuları bu yol boyuna iki masaya taşıdım. Hem geçerken bana göz gönül ziyafeti hem de onlar ayak altından kalktılar. Yere koymuştum arkadaşlar. Gazanyaları nereye koydum? Gazanyalar tabii daha yer değiştirecek. Burada yerdeler arkadaşlar. Şöyle yere indirdim. Bunlara daha çok sıra var. Burada bir tesbih ağacı fidem daha var arkadaşlar. Emine abla ile bir konuşacağım. Bunu isterse ona bırakacağım. İstemezse uygun bir yer bulup bunu da ekeceğim. Bu ara çiçekleri çok popüler. Çok güzel eflatun eflatun. Ben de bunları ekeyim bir taraflara diyorum. Bakın üstünden çelik aldım. Dikenler tacının dibindeki telgraf saksının Çirkinliğini kapatıyor. Sade diken gözükmüyor. Pembe pembe telgraflar hoş arkadaşlar. Karidesle birlikte balkona giren Mine hayatını kurtardı. Bugün kuru minenin birinin kökünü söktüm arkadaşlar. Oraya sinamiki ektim. Bakın açmaya başladı. Bu Ünye'ye gidecek. Böyle size öbürkünü göstereyim. Burada bir minem vardı arkadaşlar. Sadece kökü kalmıştı. Söktüm attım. Yerine sinamiki ektim. Soğuktan uyanamadılar. Bir mine de bunun içindeydi. Bu yatağı da sökeceğim. Şepboy tohumlarının kurumasını bekliyorum. Kökü burada arkadaşlar. Hiç canlanmaya niyeti yok galiba. Yok. Bakayım şuradan. Aa, canlanıyor galiba. Bakın arkadaşlar. Canlanacak galiba. Dursun biraz daha bakalım. Bir şans verelim ona. Bu tartı otlardan kurtarmaya and içtim arkadaşlar. Ekeceğim dikeceğim, o otlardan kurtaracağım. Şu avitilonun çiçeklerine bakın. Ne kadar çok arkadaşlar, ne kadar çok. Yere ektim. Bilmiyorum kışa girerken ne yaparım. Burada durursa kesin ölür. Yol boyundaki öldü arkadaşlar. Şuraya ayçiçeğiyle kadife ektim. Şöyle bardakta çimlendirdim ayçiçeklerini. Oraya ektim arkadaşlar. Bu yere de saksıdaydı, kendi bitmişti. Ağaç yer açelyası. Onu da buraya ektim. Bu ortancayı buraya ektim. Böyle bu sıraya ayçiçekleri ektim arkadaşlar. Bakın çıkan kökleri görüyor musunuz? Şöyle. Bunlar kurtulmanın imkanı yok bu tarhların, bu otlardan. Buralara böyle sırayla ayçiçekleri ektim. Orada da var. Otlardan kurtulunca çiçekler meydana çıkıyor ama işte çok zor iş. Bugün buraya da bir sinamiki ektim arkadaşlar. Kontrast oluştursun istediğim sarı. Arkaya takomariyayı ektim. Açmaya başlamış. Aceleci kızım benim. Şöyle başlamış arkadaşlar. Açar. Burada kelebek çalıları var. Değişik renklerde. Orada da sarı sinamiki olsun istedim. Sonbaharda açar. Bu kelebek çalıları da sonbaharda açıyor. Bakın bunun üstünün rengi bir tuhaf olmuş. Neden acaba?
Kasım patlarına hala sıra gelmedi arkadaşlar. Hepsini keseceğim bunların tepelerini. Yeniden çelikleyeceğim. Buradaki kurtulan mor yıldızı da açmaya başladı. Ötekiler gitti. Bakın minelerim bu hale geldi arkadaşlar. Bunun rengi çok güzeldi. Turunculu sarılıydı. Dibine sarmaşık tohumu bari atayım da kurusundan faydalanayım diyorum arkadaşlar. Mineleri böyle kütüğün dibine diktim. İnşallah burayı severler. Güzel olur. Bunu hiç yerinden oynatmadım. Ötekileri taşıdım ama. Konum çok önemli arkadaşlar. Hangi bitki olursa olsun konumunu sevmediği zaman siz ne verirseniz verin, ne yaparsanız yapın, hiç olumlu sonuç alamıyorsunuz. Bunları da belki taşırım. Şimdilik buralardalar. Böyle size şunu göstereyim. Konumunu çok sevdi arkadaşlar. Baksanıza ne güzel açıyor. Buraya petunya ekmiştim. Direkte, gölgede burayı sever. Buradan da kırmızı küpeler sarkar. Çok güzel olur. Bir petunya da buraya soktum arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Buraya da bir tane ortanca. Bakın arkadaşlar ne kadar iri küpeler. Görüyor musunuz? Avucum kadar. Bu kızım da coştukça coştu böyle. Yaprağı gözükmeyecek bunun da çiçekten yakında. Goncalarını görüyorsunuz. Papatyaları buraya getirdim arkadaşlar. Merdiven başının gerçek sahipleri topraktan çıktılar. Bayağı uzattılar kafalarını. Dahliyaları koydum oralara arkadaşlar. Bu sene sardunya gibi dahliya da almayı düşünmüyorum. Çünkü yeteri kadar dahliyam var. Bakın bu da çok güzel. Ay mis gibi kokuyor burası. Ne koktuğunu anlayamadım ama çok güzel bir koku var. Ektiklerime can suyu verdim. Hortum da çayırın üstünde duruyor. Yağmurda usul usul çiseliyor arkadaşlar. Bakın gerçek rengini yavaş yavaş dönmeye başlıyorlar. Abitülonun bu sene çok güzel olacak arkadaşlar. Her sene güzel gerçi. Her sene güzel.
Şöyle küpe ziyafetine Bismillah'ı çektik inşallah. Size bir de beyaz göstereyim ki ne kadar ağacımdan büyük arkadaşlar, bakın. O kadar güzel ki ama çok nazlı. Bu morun kenarında çift çift ekmiştim ya küpeleri. Hangisi hangisi olduğunu bilmiyordum. Mor kocaman aldı başını gidiyor. Bu böyle yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. İşte güzel olan şeyler çok nazlı oluyor. Öyle bir dezavantaj var. Bu çardağın önü pembeler, beyazlar, sarılar, kırmızılar, küpeler bir ay sonra harika bir görüntü olur. Küpeler ağaç haline almaya başladı arkadaşlar. Buradan sukuları taşıdım. Buraya ne koydum? Japon güllerini koydum. Bu da açtı açacak. Bu normal kırmızı Japon gülü değil arkadaşlar. Kırmızı uzun boylu Japon gülü karşıda, onlar daha yeni yeni uyanıyor. Böyle çingene şalvarını, yeni karidesi, pentası. Size özel sardunya göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir sardunya. Annesi, yavrusu. Yavrusu annesini çoktan geçti. Ama ondan önce çiçek açamadı. Buradaki küpe de canlanmış. Yavaş yavaş geliyor arkadaşlar. Bugün bu soğukta içeri giremedim. O kadar işim vardı. Sağ olsun Necom da yaktı sobayı. Evin içi sıcacık oldu. Girdiğim zaman da sıcak sıcak işimi yapmanın huzurunda otururum arkadaşlar. Şimdi bir tek kediciklerimin yemeği kaldı. Onu da kaynattım. Vereceğim az sonra. 13 tane kedim vardı arkadaşlar. 3 tane de sultanın yavruları artık gezmeye başladılar saksıların içinde. Yine 16 tane oldular. Kiraz begonyayı buraya koydum. 16 tane can elime bakıyor. Annem bize yemek versin de karnımızı doyuralım diye. Bunu da bugün buraya getirdim, soktum arkadaşlar. Aldım merdiven başından. Çünkü ortancalar tomurcuklanmaya başladılar. Bir de oraya şeyi koydum. O değişik huni gibi ortanca var ya, Almanya'dan gelen. Onu koydum. Güzel, o kapının önüne ne koysam güzel oluyor arkadaşlar. Bir özel de burada. Ay bunlara da özel demek istemiyorum ya. Özel ne ki?
Benim için bu da çok özel. Çok güzel çünkü. Aşık Veysel'in dediği gibi güzelliğin beş para etmez bu bendeki aşk olması. Ben bunları sevmesem özellikten ölseler ne olur ki? Benim için hiç önemi olmaz. Sevdiğim için hepsi bana özel. Hepsi bana güzel. Rabbim isteyene istediği çiçeği versin. Bu sıranın dibindeki sukuları da taşıdım arkadaşlar. Bakın sakızlar da yavaş yavaş kendilerini göstermeye başladılar. Sabredersen hepsini görürsün dedim. Yanaşma sardunya saksılarına dedim. Onların yerine başka tercihler. Tabi almadan çıkmak yok. Bu sene demek ki geçen seneki kadar soğuk olmadı arkadaşlar. Bu Brugmansia meleklerin borusu her sene sıfırlanıyordu. Bu sene bakın erkenden büyüdü. Erkenden açacak kesin. Ay şunu göstermeden olur mu ya? Baksanıza. Harika görünüyor, harika. Bahçede geçsek aynı çiçekler. Seraya gitsek aynı çiçekler arkadaşlar. Hangi mevsimdeysek o mevsimin çiçeklerini, o mevsimin güzelliklerini görüyoruz hep. Nerede olursak olalım bunun içine girmişler, yatmışlar. Bakın ne yapmışlar papatyamı. Benim kızım bugün birazcık açmış. Bu tarafta açmış. O tarafı gösteremiyorum. Buradan papatyaların bazılarını aldım arkadaşlar. Onların yerine bakın dahliyalarım iyice gelişti. Dahliyalarımı koydum. Bidensimi almadım tabii. Bakın bekliyor benimkiler. Hazır asker gibi. Bakın bu da çok güzel oldu burada. Yanında yöresindeki bütün saksıları tohumlarını fırlatır. Bu tarafta da bir bidens. Abitronun dibinde de bir tane latin bitmiş büyümüş. Öbür latin tohumlarını daha atmadım bile. Birkaç tane var ama onlar kendi bitenleri arkadaşlar. Daha sıra gelmedi onlara atmaya. Bu da pembe abitronu. Bu yılın gözdesi bu sardunyam arkadaşlar. Merakla bekliyorum. İnşallah burada güzel güzel açacak. Altında da geleneksel sardunya var. Bu saksı da iyice doldu. Her iki taraftaki de güzel doldu. Burada da haziranlar kendilerini göstermeye başladılar. Şöyle yaprak güzelim pırıl pırıl.
Böyle havalar da güzel ya. Böyle ne bileyim insan huzur alıyor. Çakma gülüm. Kim bilir hangi gülümü yedi. Farkında bile değilim arkadaşlar. Bakın ne kadar büyüdü bir yılda fırça çalısı. Geçen seneki videolara bakıyorum da şaşıyorum arkadaşlar. Bir yılda bu kadar mı büyür ya? Maşallah, subhanallah. Şuradaki ortancalar da koridoru doldurdu. Aralarında sedef çiçeklerinde şeyler var. Haziranlar var yine arkadaşlar. Bu hüsnü haseki küpelerinin işi bitti. Onlar tohuma durdular. Artık onlardan görüntü yok. Bugünkü kapanışı bu güzelliklerimle yapmak istiyorum arkadaşlar. Rabbim isteyen herkese versin. Hülya gene yeni klematisler aldı. Kendine de aldı, bana da aldı. Hafta sonu gelsin göreceğiz arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. İzlediğiniz için, yorumlarınız için, çiçek dostluğunuz için, çiçek arkadaşlığınız için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gününüz, geceniz sağlıkla, huzurla geçsin. İstediğiniz güzellikler sizi bulsun. Böyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileği ile sizi seviyorum.